Bu ne oğlum? Kolay gelsin. İsim neydi?
Ben omuz antrenmanı videosu.
Hoş geldiniz. Sol üst sizin. Buyurun.
İyi günler beyler, ben iki yüz on yedi hamburger yeme videosu.
Fitness değil ki ya.
Ama fitness görünüyor.
Okey. Buyurun Tuna Bey, yani sığabileceksiniz.
Eyvallah, içeride görüşürüz. Merhaba.
Hoş geldiniz. İsim neydi?
Şimdi boşuna bakma fitnessçi çocuk, ben ablan yaşındayım. Parantez içinde doksan sekiz.
Üzgünüm, listede yok.
Ama içinde fitness geçiyor.
Sinek vardı da.
Peki bakalım, sizi s**eceğim ikinizi.
Ay vallahi işimize. <laughs> Merhaba, iyi akşamlar. Aykut Bey, rezervasyon iki kişilik.
Yok, tek kişilik rezervasyon.
Aykut Elmas altta araba yarışı ya da Roblox var. Tek alamıyorum, üzgünüm. İyi de ben yani...
Bana para ver.
İyi akşamlar Aykut Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
E ama onu aldınız, o benim zaten.
O Vine dönemi olduğu için alıyoruz ama siz değil.
Hocam Aykut uçuyor.
Uzatma kardeşim, olmuyor artık, hadi hadi.
Dişim boyalı değil, ondan şey oldu.
Benim Instagram'da altı yüz seksen milyon takipçim var. İçeride tanıyan varsa üç yüz lira vereceğim.
Oğlum kim alıyor lan bunu içeri?
Biz almadık abi, sponsorla girmiş, kaç kez attık yine giriyor.